Kaçınıyoruz. Evet, birkaç soru vardı. Onları da alalım istiyoruz da Atatürk hep tartışılır. Cumhurbaşkanı olduktan sonra niye yurt dışına gitmedi? Hep neden yabancı devlet adamları onun yanına geldiler ya da Ankara'da görüşme gereği hissetti? Öyle bir korkusu mu vardı? Yurt dışına gidersem acaba beni devirirler mi diye.
Zannetmiyorum. Hayır hayır, yani böyle bir korku her zaman olabilir. Ama bilemeyiz bunu. Fakat Atatürk yurt dışına gitmedi de ne oldu? Herkes onun ayağına geldi.
Evet.
Bu çok önemli. Yani burada da bir psikolojik satranç oynadı Atatürk ve kazandı.
Belki de onu göstermek için mi?
Yani İngiltere Kralı ayağına geldi. Resmen gelmedi ama geldi.
Yani.
Efendim İran Şahı'nın dişi ağrıdığı için, evet resmen öyle. Atatürk duymuş. Demiş dişçi mi arıyorsun? En iyisi bende. Kantaroviç Türkiye'de.
Yani diplomasi bu demek ya.
Evet tabii adam protez yaptırması için Dolmabahçe Sarayı'na özel bir muayenehane kurulmuş. Ve Profesör Kantaroviç gelmiş, orada Şah'ın dişlerini yapmış ama ne oldu? Şah buraya geldi. Amanullah Han buraya geldi. İngiltere Kralı buraya geldi. Herkes buraya geldi. Rus elçisi yeni gelen İtalyan elçisine diyor ki daha Kurtuluş Savaşı'nın hemen ardında. Aman diyor, karşısına çıkarken önünde bir ayı postu vardır. Sakın ona bakma diyor. Pardon, sakın diyor Atatürk'ün gözlerine bakma diyor. Ayı postuna bak diyor. Çünkü diyor öyle bir bakıyor ki diyor, bir sürü adam diyor onun gözlerine bakayım derken ayı postunu görmedi, önünde takla attı diyor. <laughs> Şimdi düşünebiliyor musunuz? Anlı şanlı bir elçi geliyor, herif sizin önünde yere kapaklanıyor. Müthiş bir psikolojik oyun bu.
O ayı hala duruyor.
De çok ciddi hediyelerle gelmişler. Gelenler çok ciddi, çok büyük hediyeler.
Tabii tabii. Tabii yani Maraşal Voroshilov geliyor, kılıç hala duruyor.
Evet, çok evet.
Şeyde. Atatürk'ün endişesi olmuş olabilir. Bir darbe olur mu diye ama o darbeyi yapabilecek kapasitede lider yoktu.
Evet. Lider.
Lider yoktu. Yani bir Fevzi Çakmak hayatta olduğu sürece Atatürk'e kimse dokunamaz.